Son bir turda turizmle ilgiliydi. Böyle bir atılım yaptık. Aradan zaman geçti. Seyahat ajandası dışında neler yapabiliriz dedik. Erzurum'da otel sektöründe sıkıntı olduğunu hissettik. Yani şehir otellerinde daha kaliteli, daha iyi hizmet verebileceğimiz bir şey yapabiliriz diye düşündük. Mevcut şartlar içerisinde bir yer temin ettik ve burayı bu hale getirdik. Bu yeni otelimizde de sizin gibi Erzurum'un güzide basın mensuplarını ilk kez ağırladık. Davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ediyoruz hepinize. Ayaklarınıza sağlık. Bu yoğun günlerde bizi tercih ettiniz, kırmadınız. Çok sağ olun.
Otelin hijyeniği, konuklar için hazırlanan odalar, resepsiyon ve lobisi otel müşterilerinden beğeni alırken, çalışanların nezaketli davranışları da dikkatlerden kaçmıyor. Otel ortaklarından Salih Seçkin Selçuk, basın mensuplarına verilen kahvaltılı toplantıda yaptığı konuşmasında amaçlarının Erzurum turizmine katkı sağlamak olduğunu söyledi. Otel ortaklarından Salih Seçkin Selçuk, basın mensuplarına verilen kahvaltılı toplantıda yaptığı konuşmasında amaçlarının Erzurum turizmine katkı sağlamak olduğunu söyledi. Oteli yeni baştan restore ettiklerini, Kudak'a dahil hiç kimseden yardım almadan kendi imkanları ile yaptıklarını ifade eden Selçuk, otelimiz Erzurum'a çok yakıştı. Butik otelimiz ekonomik fiyatlarla müşterilerine hizmet etmeye başladı. Amacımız Erzurum'a gelen kişileri maddi anlamda fazla yormadan misafir etmektir. Erzurum bir turizm kentidir. Yıllar önce şehirde bulunan otellerinde kendilerini gözden geçirmeleri gerekir. Bu şehre hizmet etmek hepimizin boynunun borcudur, diye konuştu.
Merkezi Erzurum'a yatırımcılar tarafından 5 yıldızlı yeni oteller yaptırılırken, şehirde yer alan küçük ölçekli otellerde kendilerini Merkezi Erzurum'a yatırımcılar tarafından 5 yıldızlı yeni oteller yaptırılırken, şehirde yer alan küçük ölçekli otellerde kendilerini Merkezi Erzurum'a yatırımcılar tarafından 5 yıldızlı yeni oteller yaptırılırken, şehirde yer alan küçük ölçekli otellerde kendilerini yeniliyor. Otelin hijyeni, konuklar için hazırlanan odalar, resepsiyon ve lobisi otel müşterilerinden beğeni alırken, çalışanların nezaketli davranışları da dikkatlerden kaçmıyor. Otel ortaklarından Salih Seçkin Selçuk, basın mensuplarına verilen kahvaltılı toplantıda yaptığı konuşmasında amaçlarının Erzurum turizmine katkı sağlamak olduğunu söyledi.
Kendi çabamızla yaptık. Kendi imkanlarımızla yaklaşık 2,5 milyona ulaştık.
Otel ortaklarından Salih Seçkin Selçuk, basın mensuplarına verilen kahvaltılı toplantıda yaptığı konuşmasında amaçlarının Erzurum turizmine katkı sağlamak olduğunu söyledi.
Bazı vardı otelde. Olmasa da abi 5 milyondan aşağı.
Oteli yeni baştan restore ettiklerini, Kudak'a dahil hiç kimseden yardım almadan kendi imkanları ile yaptıklarını ifade eden Selçuk, otelimiz Erzurum'a çok yakıştı.
Olarak ama niye?
Butik otelimiz ekonomik fiyatlarla müşterilerine hizmet etmeye başladı.
Çünkü konuyla olmaması lazımdı. Biz de onları beklemedik.
Amacımız Erzurum'a gelen kişileri maddi anlamda fazla yormadan misafir etmektir.
Açıkçası.
Erzurum bir turizm kentidir.
Erzurum için.
Yıllar önce şehirde bulunan otellerinde kendilerini gözden geçirmeleri gerekir.
Hocamızın
Bu şehre hizmet etmek hepimizin boynunun borcudur, diye konuştu. Merkezi Erzurum'a yatırımcılar tarafından 5 yıldızlı yeni oteller yaptırılırken, şehirde yer alan küçük ölçekli otellerde kendilerini yeniliyor. Otelin hijyeni, konuklar için hazırlanan odalar, resepsiyon ve lobisi otel müşterilerinden beğeni alırken, çalışanların nezaketli davranışları da dikkatlerden kaçmıyor. Otel ortaklarından Salih Seçkin Selçuk, basın mensuplarına verilen kahvaltılı toplantıda yaptığı konuşmasında amaçlarının Erzurum turizmine katkı sağlamak olduğunu söyledi. Otel ortaklarından Salih Seçkin Selçuk, basın mensuplarına verilen kahvaltılı toplantıda yaptığı konuşmasında amaçlarının Erzurum turizmine katkı sağlamak olduğunu söyledi. Oteli yeni baştan restore ettiklerini, Kudak'a dahil hiç kimseden yardım almadan kendi imkanları ile yaptıklarını ifade eden Selçuk, otelimiz Erzurum'a çok yakıştı. Butik otelimiz ekonomik fiyatlarla müşterilerine hizmet etmeye başladı. Amacımız Erzurum'a gelen kişileri maddi anlamda fazla yormadan misafir etmektir. Erzurum bir turizm kentidir. Yıllar önce şehirde bulunan otellerinde kendilerini gözden geçirmeleri gerekir. Bu şehre hizmet etmek hepimizin boynunun borcudur, diye konuştu. Merkezi Erzurum'a yatırımcılar tarafından 5 yıldızlı yeni oteller yaptırılırken, şehirde yer alan küçük ölçekli otellerde kendilerini yeniliyor. Otelin hijyeni, konuklar için hazırlanan odalar, resepsiyon ve lobisi otel müşterilerinden beğeni alırken, çalışanların nezaketli davranışları da dikkatlerden kaçmıyor. Otel ortaklarından Salih Seçkin Selçuk, basın mensuplarına verilen kahvaltılı toplantıda yaptığı konuşmasında amaçlarının Erzurum turizmine katkı sağlamak olduğunu söyledi.
Otel ortaklarından Salih Seçkin Selçuk, basın mensuplarına verilen kahvaltılı toplantıda yaptığı konuşmasında amaçlarının Erzurum turizmine katkı sağlamak olduğunu söyledi. Oteli yeni baştan restore ettiklerini, Kudak'a dahil hiç kimseden yardım almadan kendi imkanları ile yaptıklarını ifade eden Selçuk, otelimiz Erzurum'a çok yakıştı. Butik otelimiz ekonomik fiyatlarla müşterilerine hizmet etmeye başladı. Amacımız Erzurum'a gelen kişileri maddi anlamda fazla yormadan misafir etmektir. Erzurum bir turizm kentidir. Yıllar önce şehirde bulunan otellerinde kendilerini gözden geçirmeleri gerekir. Bu şehre hizmet etmek hepimizin boynunun borcudur, diye konuştu.